Şu an kanalımızın bir ilkini gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de daha önce inceleme videosu çekilmemiş bir mouse'la karşınızdayım. Ürünü buldum, tedarik ettim, elime ulaştı, kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. Herhangi bir işbirliği değildir, hediye de değildir. Kendi paramla aldım arkadaşlar. Ben aldığım linki açıklamalar kısmına bırakırım arkadaşlar. Oradan ürünü isterseniz de satın alabilirsiniz. Türkiye'de ikinci bir mouse da sizde olmuş olur. Yani eğer varsa bile videosunu görmediğim için şu an ilki gerçekleştiriyoruz diye düşünüyorum. Her neyse, bu canavarın performans kısmında bayağı bir anlatacağım şeyler var. Kutu açılımında bayağı bir söyleyeceğim yerler var arkadaşlar. O zaman lafı çok uzatmadan kutu açılımıyla devam edelim. Gelin hızlı bir şekilde mouse'un tasarımından da bahsedeyim. Magnezyum alaşımlı iskelet çerçeve tasarımını böyle oluşturmuşlar. Bunun diğer modellerinde el işçiliği var arkadaşlar. Gerçekten ben fotoğraflarına, sayfasına vesaire gittim. Adam bildiğin bu mouse'un üstüne savaştan çıkmış bir hissiyat görselleri yapıyor. Bunu da zımparayla yapıyor. Ben tabii o modelini alamadım. Alamadığımdan ziyade aldığım yerde öyle bir görsel yoktu. Hatta bu mouse'un bir de 4000 Hz'li dongle'ı var. O orada ekli olmadığı için onu da alamadım. Ben 1000 Hz'li modelini aldım. M1 Pro. M1 Pro'nun yanına bir de 4000 Hz'li dongle'ını aldığında 4000 Hz desteklediğini söylemişler. Benzersiz ve delikli tasarım ile aksiyon anında elinizde serin tutuyor. M1 Pro'nun iskelet yapısı sağlam dayanıklılık ve mükemmel dengesi için hafif magnezyum alaşımdan üretilmiştir. M1 Pro'yu tutuş şekliniz ne olursa olsun avuç içi, pençe, iki elle dahi kullanmanız mümkündür.
Gelin M1 Pro'nun özelliklerinden de bahsedeyim. Rekabeti seven M1 Pro'nun tam olarak merkezinde PAW 3395 şu an piyasanın en üst sensörlerinden birisi yer almakta. Gerçekten bu sensör zaten şu an en iyi mouse dediğimiz birçok mouse markası da PAW 3395 sensörünü kullanıyor. Sınıfının en iyi sensörü olmasıyla oyun tarzınız veya oyununuz ne olursa olsun yüksek çözünürlükte okumasıyla size oyun keyfini tam olarak hissettiriyor. Mouse'u maksimum 26.000 dpi'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. Yazılımı üzerinden bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu mouse'u şu an ben 1K Hz'de kullanıyorum ama yanına 4K dongle'ını aldığımda 4000 Hz dongle'ıyla 4000 Hz destekli oyunlar oynayabiliyorsunuz. Zaten programda direkt bağladığınızda kaç Hz'de olduğunuzu veya neyle, Bluetooth'la mı yoksa 2.4 GHz'e mi bağlı olduğunuzu gösteriyor. Size şimdi 2.4 GHz ve Bluetooth dedim. Size çok güzel ve çok önemli bir bilgi daha veriyorum. Mouse kablosuz olmasıyla içine bir de hafif olması için 400 mAh bir batarya yerleştirmişler. Bu batarya bize yetecek mi yetmeyecek mi diyeceksiniz ama şimdi söyleyeceğim özelliği sizi bayağı bir şaşırtacaktır. 200 saat Bluetooth'la 146 saat 2.4 GHz'de oyun oynayabiliyorsunuz. 200 saat nedir abi ya? Yani bugün oturdum ben birkaç saat oynayayım, yarın birkaç saat oynayayım. Kaç gün gidebilecek? Bunu aşağı yorumlarda tartışabiliriz. Tabi bu veriler değişkenlik gösterecektir. Bluetooth 5.1, 2.4 GHz. Ayrıca bu mouse'u kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. 1.5 saat şarj ile de 75 saat oyun oynama keyfi kablosuz da sunduğunu belirtmişler. Muazzam bir detay. Ne kadar hızlanmanız gerekirse gereksin Mercury m1 Pro yanınızda desek nasıl olurdu? Ya ben açık konuşmak gerekirse mouse'u çok çok beğendim. Yani böyle koleksiyonluk bir mouse olduğunu düşünüyorum. Bir zaman hevesimi aldıktan sonra büyük ihtimal böyle çeyizlik kaldıracağım rafıma. Yani bu mouse bana söyleyeceklerimi unutturuyor. O kadar heyecanlıyım bu mouse'u anlatırken. Çünkü yani Türkiye'de tek olması, tasarım anlamında böyle farklı bir zirvede olması, 88 gram olması, yani ne ağır ne hafif. Ben böyle ağır heybetli mouse'ları da seviyorum. Elime de oturuyor. Birazcık böyle ince zarif gibi duruyor ama elime aldığımda çok rahat bir şekilde oyunlar oynayabiliyorum. Şimdi de mouse'u oyun performans kısmında test edelim. Benim en çok oynadığım oyun Call of Duty Warzone. Hadi o zaman bilgisayara.
Victory. Zones marked. Lock them down. All right, we got you started. You finished the job. Enemies dropping into the AO. Zones will be active soon. Get ready.
I'm good. I'm good.
New zones online. Airstrike near your
Grenade out! Taking effective fire!
Mortar strike on the way. Enemy soldier incoming.
Mouse'un yazılımından da bahsetmek gerekirse yazılım arayüzünü ben beğendim. Birçok tuşu zaten programlayabiliyorsunuz. Zaten sağ el ve sol el kullanımınız için uygun olduğunu söylemiştim. İstediğiniz tuşu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben şu an alabileceğim en yüksek hertz'e ayarladım program üzerinden. RGB ışıklarını istediğim gibi oynayabiliyorum. Şöyle yakabiliyorum. Yani güzel, hoş, metal olmasıyla bana birazcık böyle RGB ışıklı mouse'lar daha göze hitap ediyor, daha hoş gözüküyor. Bunu da istediğim gibi kapatabiliyorum, istediğim gibi açabiliyorum. Onun dışında yazılımına gelin birazcık daha yakından bakalım. Yazılım bizi bu şekilde karşılıyor. Diller kısmını buradan değiştirebilirsiniz. Farklı bir dil tercih etmek isterseniz. Burada bir mouse tıkına dokunuyorum. Burada profilleri atayabiliyorsunuz. Burada istediğiniz tuşu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada DPI'mizi ayarlıyoruz. 1K Hz'de kullanıyorum ben. 175'e alıyorum veya yükseltebilirim. 4000 Hz dongle olsaydı 4000 Hz'de eklenmiş olacaktı. Buradaki ayarlamaları da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi makro atamaları ve aydınlatma mouse'larda olmazsa olmaz RGB. Yaklaşık mouse'u 1,5-2 haftadır sık sık ve her gün kullanıyorum ve hala %70'te. Ve ben 2.4 GHz üzerinden bağlandım aldığım günden beri. Bunun da bilgisini şimdiden vermek istiyorum. Yazılım arayüzü de bu şekildeydi. Siz bu videoyu nasıl buldunuz? Türkiye'de ilk incelemesini yaptığım için ben bayağı bir heyecanlıydım. O yüzden yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın. Bana destek olmak adına ücretsiz yapabileceğiniz videoyu beğenmek, aşağıya düşüncelerinizi yazmak ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.